Merhaba çocuklar, bugün sizlerle Kadirilik ve Nakşibendiliği işleyeceğiz. Kadirilik, Abdülkadir Geylani'nin tasavvufi görüşleri etrafında toplanan bir ekoldür, bir sistemdir diyebiliriz. Abdülkadir Geylani, Hazar Denizi'nin güneybatısında yer alan Geylan eyaletinin bir köyünde dünyaya gelmiştir. Daha çok küçük yaşlarda, 18 yaşında Bağdat'a gidip o dönemin önemli hocalarından ders almış, İslami ilimler konusunda kendini geliştirmiş ve birçok öğrenci yetiştirmiştir. Ancak daha sonraları inzivaya çekilmiş, her şeyden elini eteğini çekmiş ve tasavvufa yönelmiştir. Tasavvufa yöneldiğinde dikkat ettiği ilk şey, yani yapması gereken ilk dikkat ettiği ilk şey Kur'an ve sünnet. Kur'an ve sünnete sıkı sıkıya bağlı bir tarikat lideri görüyoruz aslında karşımızda. Ve daha sonra kendilerine has bazı ilkeleri de var elbette. Şunu söylemeyi unuttuk. Abdülkadir Geylani'nin soyu Hazreti Ali'ye dayandığı rivayet edilir. Bu da önemli bir nokta onun için. Önemli ilkeler var demiştik. Haramlardan kaçınmak elbette çok önemli. Rıza onlar için, yani Allah'tan ne geliyorsa razıyım mantığına denir rıza demek. Cömertlik çok çok önemli ki Kadiriliğin zaten en ön plana çıkan özelliği diyebiliriz buna. Çünkü yardımlara, yoksullara yardım etmek, fakire yardım etmek, yardıma ihtiyacı olanın yardımına koşmak Kadirilikte genel ilke ya da onları ön plana çıkaran bir özellik diyebiliriz. Ve bunun yanında vesveseden uzak kalmak, benlikten uzak kalmak, tevekkül sahibi olmak, verdiği sözü yerine getirmek gibi çok önemli ilkeleri de var diyebiliriz. Bunların yanı sıra Kadirlikte nefsi olgunlaştırmak için gerekli olan 10 ilke vardır. Ve bu ilke de ekranda gördüğünüz gibi bakın, şaka ya da ciddi yalandan sakınmak, verdiği sözü yerine getirmek, hiçbir varlığa lanet etmemek veya eziyette bulunmamak, kalbi ve uzuvları haramdan korumak, tamahkarlıktan sakınmak, tevazu sahibi olmak, ehli kıbleden hiç kimseyi şirk, küfür ve münafıklıkla itham etmemek. Peki ehli kıble dediğimiz ne? Ehli kıble, Kabe'ye yönelerek namaz kılan herkes demek. Onun yaşadığı dönemde çağın problemi diyebileceğimiz bir takım problemler ortaya çıkmıştı. İtikadi yorumları görmüştük sizinle, hatırlayın hani. İtikadi yorumlar çerçevesinde bazı mezhepler ortaya çıkmıştı ve bu mezhepler kendilerinin dışındakileri kafir addediyorlardı ya da işte onları münafıklıkla suçluyorlardı. Abdülkadir Geylani'ye göre ise Kesinlikle bunların hiçbirisine kapılmamak gerekiyor. Ehli kıbleden hiç kimseyi şirk, küfür, münafıklıkla itham etmemek gerekiyor. Bunları yapmak doğru değil zaten görüşünde. Sonra insanların elinde olan şeylere tamah etmemek, kendi yiyeceğini insanlara yüklemekten kaçınmak, yani kendi rızkını kendin temin edeceksin. Doğru veya yalan bilerek ya da bilmeyerek Allah'a ant vermemek. Yine bu yemin konusu da onlar için önemli ilkeler arasındaki en önemlilerinden diyebiliriz aslında. Ve şimdi geldik Nakşibendiliğe. Bahaüddin Nakşibendi yine onun tasavvuf anlayışı etrafında oluşan bir düşünce yapısıdır, biçimidir diyebiliriz. Bir yorumdur diyebiliriz. Kendisi Buhara'da önemli sohbetlerde bulunmuş, orada eğitimler almış ve daha sonra yani birçok yer gezmiş. Kasr-ı Arifan'da, yani doğduğu yerde de vefat etmiştir diyebiliriz. Baktığımız zaman yine Nakşibendilikte, Nakşibendi'nin de Bahaüddin Nakşibendi'nin de soyunun Hazreti Ebu Bekir'e dayandığı söylenir. Yine onlar için de bu çok önemlidir. Ve yine Nakşibendilik dediğimizde onu Nakşibendiliği Nakşibendilik yapan en önemli ilke ise halk içinde hak ile beraber olmak ilkesidir. Onlar için virtler önemlidir, zikirler önemlidir. Evet, herkes kendi kabuğuna çekilip zikir yapar. Mesela Kadirilikte açıktan yapılan zikirler vardır. Nakşibendilikte daha kendi kabuğunda, daha kendi içinde yapılır. Ama aynı zamanda da halk içinde hak ile beraber olmak. Yani kendilerini tamamen soyutlamıyorlar da dünyadan, etraftan, insanlardan. Ama bir şekilde kendilerini her an, her dakika Allah ile beraber, hak ile beraber kılıyorlar. Mesela onların ilkelerine de baktığımızda yine <coughs> tasavvuf eğitiminin amacına ulaşmasında temel rol oynayan ilkeleri vardır Bahaüddin Nakşibendi'nin de. O ilkelere de şöyle baktığımız zaman, bir saniye çocuklar, şöyle. Bu ilkelere de baktığımız zaman zaman onlar için çok önemlidir. Zamanı iyi değerlendirmek çok önemlidir. Şeyhe itaat çok önemlidir. Yani şeyhin verdiği virtler, zikirler neyse bunları yerine getirmeleri çok çok önemlidir. Kalbini her an uyanık tutması gerekir. Her an zikirle meşgul olması gerekir. Yani çok mütevazi olmak gerekir. Hem dili hem de kalbi birlikte zikir halinde tutmak gerekir. Yani bakın, zikir halinde bulunmak önemli dedik. Aynı zamanda hem dili hem kalbi. Yani dil söylerken kalp başka hissetmeyecek. Ya da kalp Allah ile beraberken dil ona aykırı şeyler söylemeyecek. Bunlar onlar için Çok çok önemli ilkeler. Bir de zikirden ayrıldıktan sonra kalbin uyanıklığını korumak için ilahi ente maksudi ve rızake matlubi ifadesini söylemek. Bu da yine onlar için bir zikirdir aslında bir nevi. Zikirden ayrıldıktan sonra devam ettikleri bir zikirdir diyebiliriz. Ne demek peki? Ya ilahi, maksadım sensin, amacım senin rızanı kazanmak şeklinde özetleyebiliriz bu Arapça ifadeyi de. Yine kalbe gelen düşünce ve hatıraları kontrol altına almak, her an haktan haberdar olmak, kalbi Allah ile olmak diyebiliriz. <clears throat> Ayrıntıları dersimizde konuşacağız çocuklar. Sormak istedikleriniz varsa dersimizde konuşalım. Şimdilik Nakşibendiliği de burada noktalayalım. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.